Aradın mı dayını yine?
Hani daha kaç kere arayacağım, açmıyor işte. O da istemiyor artık.
Belki de gelmesi hataydı.
E ben de onu diyorum ya işte. Sen ne yapıyorsun?
Teyzen kahvaltı yapmamış. Canı omlet çekmiş, ona peynirli omlet yapacağım.
Gitsin dışarıda yesin. Hizmetçisi yok onun burada.
Kızım böyle konuşma ya. Tartışılacak gün değil gerçekten.
Ya anne biz de gidelim ne olursun ya. Ya gerekirse ben giderim amcama yalvarırım Yusuf'u affet diye. Ben eski hayatımı geri istiyorum.
Yavrum, biz Yusuf'u sürüklesek de gelmez ki oraya artık biliyorsun. E deden de peşimizi bırakmaz. O bıçağı boşuna mı sakladı zannediyorsun sen? Ortalık yatışıncaya kadar bir yere kımıldayamayız.
Allah o adama öyle bir dert versin ki kendi derdinden başka hiçbir şey düşünmesin.
Kıvanç gelmiş. Kesin kavga çıkacak.
O şimdi gelir onların hakkında.
Birsen.
Kıvanç.
Birsen. Ee, Feride'yi çağırır mısın? Eve götürmeye geldim onu.
Babam evde, ne olur kavga çıkmasın. Onlar biraz otursunlar, babam dükkana gider zaten. Ben Feride'yi gönderirim sana. Ne olur sen şimdi git.
Birsen lütfen Feride'yi çağırır mısın?
Teyze, Kıvanç eniştem geldi seni almaya.
Bak bu kadar net.
Ne diyor ya? Baba. Hakikaten gelmiş bu. Dur ben gidip konuşayım.
Dur sen dur. O toplantıda lafları yuttum ama bugün ben konuşacağım.
Ben de geliyorum.
Feride hemen beni takip ediyorsun. Arabana bin. Eve gidiyoruz hadi. Arabayla hadi.
Kıvanç.
Sen kimin evinden kimi alıyorsun lan? Ha? Kızım o benim, kızım.
Seninle konuşan yok. Tamam mı? Feride dediğimi yap, beni takip et, eve gidiyoruz hadi.
Kıvanç. Çocuk muyum ben? Tutuklu muyum? Babamın evindeyim ya. Ha sen bilmiyorsun galiba, haberin yok. Ben seni bilgilendireyim. Babam suçsuz, aklandı.
Bu adam sadece o sabahki suçtan aklandı Feride. Çocuklarına ne yaptığından kimsenin haberi yok. Yürü, yürü şimdi.
Kıvanç.
Geri bas lan. Lan sen beni evine soktun mu ha? Şimdi sıra bende. Bu eşikten adımını atamazsın bu eve. Anladın mı? Aha. Karına buradan, bu mesafeden bakacaksın.
Sen ne diyorsun lan?
Kıvanç, Kıvanç!
Hayır.
Kıvanç!
Hayır.
Sen ne diyorsun? Karım o benim lan, karım!
Seveyim yapma.
Geri bas lan.
Kıvanç, Kıvanç.
Defol lan.
Ya ne yapıyorsun babama?
Lan o senin karın olana kadar benim öz be öz kızım.
Kıvanç ne olur yapma. Bak yarın öbür gün yüz yüze bakacaksınız.
Tamam Birsen, sen lütfen karışma. Tamam.
Lan ben bunun suratına tüküreyim be.
Feride yürü, eve gidiyoruz.
Kıvanç.
Gelmiyor. Bırak kızı. Çık yukarı. Çık yukarı.
Feride nereye?
Of.
Feride uçak modunda. Mesajları bana yolla sen. İstersen mektupla yazarsın, şoförünle gönderirsin.
Lan Feride şu herifi konuşturuyorsun ya burada. Koskoca kadınsın. Karnında bebeğimi taşıyorsun. Kendi kararını veremez misin? Yürü evimize gidiyoruz dedim.
Evimiz dediğin yer mapushane lan.
Ulan seninki ne lan? Baksana şuna. Toplamışsın herkese. Sıra Feride'de mi? Ha?
Ben bir şey demiyorum. Karına soralım. Şöyle açayım yolu da. Ha. Gidiyor mu ha? Ha? Kadayıfçı Yılmaz oldum. Aha oldun. Heh. Bak geldi mi? Öyle kamera dizmeyle, bekçi dikmeyle karı tutulmaz evde. otuz sekiz yıl. Ne kamera vardı ne de bekçimiz. Ama karımız bizi bekledi. Kimsenin kapıya dayanıp karımızı verdi ya ağlamadık.
Lan seni var ya. Gebertirim lan, gebertirim lan.
Geri bas lan, lan, geri bas, geri bas lan.
Gebertirim lan. Terbiyesiz.
Kıvanç bırak! Ne yapıyorsun babama ya?
Söyle şuna, duysun senin ağzından, defolup gitsin. Ne bakıyorsun? Söyle gelmeyeceğim de.
Feride.
Feride!
Kıvanç. Gelmeyeceğim ben. Babamla kalıyorum.
Nasıl yani?
İstediği kadar. Canı isterse gelecek. Söyle haydi.
İstediğim kadar kalacağım. Canım isterse gelirim.
Hı.
Öyle mi? Peki. Kal o zaman Feride. Al. Telefonunu da al. Bir telefonun bir baban eksikti ya, al mutlu ol. Alsana. Yalnız bu seçiminin bedelini sadece senle ben değil, çocuğumuz da çok ağır ödeyecek. Çok ağır ödeyecek.
Hadi lan bundan sonra da yaz bir kenara. Kadayıfçı Deli Yılmaz olunmaz. Kadayıfçı Deli Yılmaz doğulur. Bas git hadi. Haydi kış kış içeri. Kümesin önünde dolanan dolanana ha. Hadi girin girin.